La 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 la. Ne kaşındım birader ya. Benim de canım çekti. Kaşınasım geldi ha. Vafı yıkadım. Nereye götürdün mü bunu?
Benim abi.
O tavukların da altlarını ilaçlayalım.
Komple döktü. Ondan tavukları birleştirdim abi.
Ha, orayı komple çıkartalım.
<clears throat> Tekrar onu boşalttım.
Komple ilaçlayalım orayı ya.
Birleştirmeyen mi?
Aha.
Birleştirmeyen mi oraları?
Senin memelerin ne güzel ya.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Allah belanı vermesin seni ya.
Ne
Yalnız onları bir tıraş et.
Değil mi?
Memeleri.
<laughs> Alakası var ya.
Niye?
İlkin de ben acele.
E oğlum öyle daha çirkin görünüyor ya. Dur, dur az yaklaş. Düşmeden ama az yaklaş. Gel gel. Dön dön. Ne yapıyorsun? Usta çatalı mı gösteriyorsun?
Hayır, <laughs> gidiyorum çekildim.
Ha? Evet, selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Köpekler iyi, hava sıcak. Utku hoş geldin. Geldin. Ümit Akbulut sen de hoş geldin. Evet, gelen arkadaşlar yayına bir beğeni atın. Birazcık çoğalsın şu beğeniler falan. Unutmayın lan şunu. Her seferinde söylemeyelim. Her seferinde de söylüyoruz gerçi. Babalar gününüz, evet, babalar günü değil mi bugün? Bütün babaların babalar gününü kutluyoruz. Çok önemli bir gün. Yani anneler gününden esinlenerek uydurulmuş bir gün. Babalar günü. Ha, yine de arkadaşları kutlasak mı, tebrik mi etsek artık baba oldukları için? Olcay ben bu arada, kim deme. Tamam Olcay. Ne yazmışsın sen? Promat Halux. Promat Halux. Prometheus yazaydım. Promet Halux neymiş ya? Olcay. Olcay da güzel isim. Moğol ismi. Olcay To. Bir arkadaş vardı öyle. Olcay To diye. İyi adamdı ya. Güzel adamdı. Burası neresi? Burası Antalya. Antalya'dayız. Karainci. Antalya'dayız. Öyle yerimiz güzel.
Evet, hoş geldiniz. Haydi başlayalım. Evet, Min Min'den geldi ilk. Köpeğim dört buçuk aylık dışarıda yürürken beni ısırıyor.
Bana bir parça testi atar mısın zaten?
Neden olabilir? dört buçuk aylık köpek dışarıda yürürken seni ısırıyor mu? Yürümek istemiyordur. Dışarıda yürümekten çekiniyordur.
Ha buradan.
Muhtemelen dışarıda yürümek istemiyordur. Yerine gitmek istiyordur. Yani evine gitmek istiyordur. Bahçesine bağlı olduğu yere ya da baktığın yere geri dönmek istiyordur. Dışarıdaki e, uyaran sayısı, etken sayısı fazla. Yani araba geçiyor, insan geçiyor, çocuk geçiyor, başka köpek geçiyor falan. Köpeğin bu duruma e, tepki gösteriyor. Köpeğin bu durumdan etkileniyor. Bu kadar uyaranı bir arada e, görmekten köpek etkileniyor. Daha sakin yerlerde gezmen lazım. Arabanın daha az geçtiği, motosikletin daha az geçtiği gibi daha böyle sakin yerlerde dolaşırsan köpeğin dışarıda gezmeye, seninle beraber gezmeye alışır. Etkenleri düşürmen gerekiyor. Etkenin daha az olduğu bir yerde yürümen gerekiyor. Liderlik çekişmesi olabilir mi? Ne demek o? Neyin çekişmesi bilmiyorum. Ne sorduğunu anlamadım. Oyunun dibi gelmiş, selam demiş. Sağ ol kardeşim. Necati demiş, abla bıyığı kes ya. Abla demiş, bıyığı kes demiş. Tamam, bana demiş herhalde. Tamam ablacığım, keseyim. Keseyim bıyıklarımı. Necati'cim. Herhalde böyle bir annen kız kardeşine falan beğendiresim var benim muhtemelen. Sakallarımı, bıyıklarımı kesersem beğenirlerse beni. Ablana beğendir onları. Tanıştır ailendeki dişi bireylerle Necati'cim beni. Sakalımı, bıyığımı güzellerse, tipleri güzelse keserim. Ama yani böyle senin gibi böyle işte laf sokma meraklısı, geri zekalı, düşük I Q'lu insanları ürettiklerine göre böyle genetik olarak da pek de güzel bir e, soydan geldiğini sanmıyorum. Onun için çok da böyle beni heveslendirmeye kalkma yani. Ailenle ilgili bana çok böyle heves verme yani. Saçını sakalını kesip beni damat almayı düşünüyorsun muhtemelen. kırk beş yaşındayım. Renkli gözlüyüm, bir seksen boyundayım, seksen kiloyum. Performansım da iyidir yani. Ailenin genetiğini düzeltmek istersen sana yardımcı olabilirim. Ha, ne dersin? İster misin Neco? Neco, seni bu yayının şanslısı ilan edeyim mi? Geri zekalısı. Bu, bu yayının büyük embesili ilan edeyim seni. Evet, neyse. Necati embesili.
Hello from Russia demiş. Nastya hoş geldin. Welcome. Koray Avcı'ya benzetiyorlar mı seni? Geçen Koray Avcı aradı. Abi dedi, beni dedi hep sana benzetiyorlar. Ne yapayım dedi. Takma dedim Koraycığım dedim ya. Bu kadar dedim şey yapmana gerek yok. Olur dedim. Koray'ı benzetiyorlarmış, Koray Avcı'yı bana. Doberman iyi ya. Burada ayağımın dibinde yatıyor. Bayağı toparlandı. İyi durumda. Güzel durumda. Necati yazmadın Necati, bekliyorum ya. Necati biraz yaz, canım sıkılıyor. Ekrana bakarak konuşmak çok zor oğlum. Biraz böyle sataşacak adam bulalım Necati. Akrabalarınla ilgili yorum yapalım Necati.
Tartı tartısı. Ha? Tartıda bak. Tartılan mı? Belli değil mi canım baksana. Ergün Turgan sadece tartıdan açtı.
Oyuncak alacaksın falan filan. Veterinerler kafayı yemiş, fiyatlar korkunç. Yo, veterinerler aslında kafayı yemiş değil. Ee, Türkiye'de bir çılgınlık var. Yani böyle aşırı derecede e, milli geliri yüksek şu anda ülkemizde. on beş bin dolar gibi kişi başına düşen bir milli gelir var. Rakamlara göre. E, bu enflasyona göre Türkiye'nin büyümesini koyduğun zaman kişi başına düşen milli gelir on beş bin dolar. O sebeple zengin ülkeyiz. Zengin ülke olduğumuz için fiyatların e, böyle olması gayet normal. Zenginlikten faydalanan arkadaşlar düşünsün bunu yani. Bu verileri ben vermiyorum. Bu verileri ben uydurmuyorum yani. Açıklanan veriler bunlar. Yok kardeşim ya diyor. Abi ben ne yapabilirim ya? Böyle söyleniyor yani. on beş bin dolar milli gelirden kişi başına düşen, herkese düşen bir on beş bin dolarlık bir para. Yani dört kişilik aileye düşünsene otuz, altmış iki bin beş yüz dolar gibi bir para giriyor. Ee, ya bu kadar para girdiğine göre de pahalı olması her şeyin sıkıntı etmememiz lazım yani. Veriler doğru diyor. Verilerin hiç doğru olduğunu sanmıyorum. Para var, huzur var ya. Para var, huzur var arkadaşlar yani. Sıkıntıya gerek yok. Sıkıntıya gerek yok.
Evde şınav çekerken bileklerini kemirdi. Fantazi mi bu Can? Hayırdır? Can Polat. Yani evde şınav çekerken bilek kemirtme gibi bir fantaziniz mi var lan? Nasıl bir şey bu? Biz de uygulayalım. Hoşsa, güzelse. Şınav çekiyorum, bileklerimi kemirin falan böyle. Mekik çekerken göbek deliğimi yalayın gibi. Böyle her böyle çektiğimde geri yattığımda göbek deliğimi kemirim falan. Ne bu, fantazi mi? Son Mohikan binanın çatısında soba kurmak için çatıyı delmiştik. Oraya şey yapıştırıyor. Sac yapıştırıyor. Silikonla. Yayının başında gösterdim onu. Üstü çıplak. Meme uçları görünüyordu. Yayını, gerçi yayının tekrarını şeye, katıl üyelerine açıyoruz. Orada böyle küçük bir görüntüsünü gösterdik yani. Ne kadar güzel göründü orasını bilemem. İğrenç bir de. Hiç tavsiye etmem yani. Yayını başa alıp izlemenizi. Çok sevimliydi. Yavru kurt anılarımı paylaşıyorum. Yavru kurt anıları. Vay. Wolf en son yarışmada ne yaptı ya? Best sex yaptı. En iyi karşı cins yaptı. Dişi aldı herhalde en iyi. Wolf de en iyi karşı cins oldu. Best sex diyorlar bana. Yani seks deyince böyle insanlar yanlış anlıyor ama seks cinsiyet demek yani. Biri mi geldi? Biri mi geldi?
Arabayı içeri alacağım da bir su tutayım bari.
Su tutayım. Bir su tutaydın ona. <laughs> Ee, neydiydi o? Şeyde. Yahşi Batı. Mızıkaya diyor ya bir su tutaydın diye. Dur bakayım, inceleme için mesaj geldi. Evet.
Şimdi oraya bir de elektrik lazım değil mi?
Elektrik mi?
He, elektrik.
Evet, var mı başka sorusu olan? İtiyle köpeğiyle ilgili sorusu olan varsa sorsun arkadaşlar. Bir beş on dakika daha buralardayım. Ondan sonra normal hayatıma döneceğim. Bugün video çektik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yarın ya da bu gece yayında olabilir. İzlersiniz kanalda.
Bu aktör Mehmet Ünal var. Ee, Mehmet'in de böyle bir şey, e, Dog and Ride diye bir projesi var. Motorların arkasına şey yapıyorlar işte, bir köpek bindirmek için bir aparat. Gayet de orijinal böyle yani. Bir tanesi işte Best Buy'a göre yaptılar. Diğer kendi motoru için de bir tane yaptı falan. Ona patent falan aldılar. Onun videolarını da paylaşacağım. Kanalı takip etmeye devam edin yani. Evet. Sorusu olan var mı? Vallahi ayağım fena kaşındı ya. Kene mi geldi, ne oldu ya? Kümesin oraya çok yaklaşınca oluyor. Egzama sıkıntı, yazında barf veriyorum. Alman çobanıma Mayıs'ta kesseydim iyiydi. Hafiften egzama başladı. Ya işin açıkçası hani barf egzama yapmaz. Yani barf verdiğin için köpeğin egzama olmaz. Yani barf sadece e, protein yönünden köpeğe bir şeyler vermek değil. Çiğ olarak e, gerekli karbonhidratı yani e, sebze ve türevlerini de vermen gerekiyor. Bu egzama yapmaz köpekte bu şekilde besleme. Sen muhtemelen barf adı altında biraz tavuk etini fazla kaçırıyorsun. E, tavuk eti ya da işte karaciğer falan, dalak malak bu tarz şeylere yüklenirsen e, bu egzama yapabiliyor. Yani onu söyleyeyim. Yoksa barfla besliyorsan, yani düzgün bir barf programı yapıyorsan köpeğin egzama olmaz normal şartlarda. Yani bence kuru mamanın egzama yapma ihtimali barfa göre daha yüksek. Ya ben de egzama ile ilgili bir sıkıntı yok. Pire ile ilgili bir sıkıntı var. Yani pireyi çözemiyoruz. Keneyi çözüyoruz. Kene de çok fazla. Keneyi hallediyoruz. Yani bu tanıttığımız ürünler keneye çok iyi çalışıyor. Bu Armor Coat'un, Armor Plan'ın ürünleri kenede çok iyi. E, keneyi çözüyoruz ama pireyi çözemiyorum ya. Pire, pire işi beni bitiriyor. Köpekleri şeye götürüyorum. Burada derenin suyunu kanallara veriyorlar. Sulama kanallarına. Ee, sürekli işte köpekleri götürüp kanalda yıkıyoruz yani. Ee, köpeği boynuna kadar suyun içine soktuğun zaman pireler de suyun içinde boğuluyor şerefsizler. Pireyi anca böyle çözeceksin. Başka türlü çözemiyorsun ama geldiğinde yine toprak, toprağı temizlemenin de bir ihtimali yok. Yani işte sinek ilacı, böcek ilacı falan filan ne varsa sıkıyoruz ama işe yaramıyor yani. Pireden kurtulunmuyor yani. Keneden kurtulmak basit. Kene o kadar zor değil.
Benim egzama sorunum yok söylediğim gibi, yani egzama ile ilgili. Egzama genelde hani böyle beslenme kaynaklı oluyor egzama işi. Ee, ya da köpeğin yattığı yer sürekli ıslak olursa, e, nemli bir ortam olursa ya da işte hep işte kalçasının üzerine yatıyor, hep ıslak kalıyor falan filan. Böyle bir şey olabilir. Ama onun haricinde ben egzama ile uğraşmıyorum. Egzama bende olmuyor. Biz yani sürekli aynı besinle de beslemediğimiz için yani köpeğin evet mama e, kullanıyoruz ama günlük biz köpeklerimize yiyeceklerini kendimiz yapıyoruz. O sebeple hani beslenmeleri bizim köpeklerin tek taraflı değil, beslenme kaynaklı bir egzama yaşamıyoruz. Kuzulu barf veriyorsun. Ya bence hani insanların tek köpeği var, iki köpeği var. Ee, yani barf evet kolaylık gibi görünüyor. Alıyorsunuz, veriyorsunuz ama daha hem ucuza mal edersiniz hem de e, daha sağlıklı olur. Kendinizin barfınızı hazırlamanızı öneririm. Sonuçta dondurulmuş e, bir gıda dondurulmuş olarak geliyor size. E, yani dondu tekrar çözüldü derken de içine ne girdiğini tam olarak bilemiyorsunuz. Yani kendinizin yapması haftada böyle bir hafta sonu falan otur, oturup hazırlarsan köpeğine vereceğin barfı, birkaç saatini ayırırsan alışverişini yapıp gelip köpeğin barfını işte rondoda çek falan filan hazırla. İşte paketle buzdolabına koy. Kendin temiz temiz yap. Kendi hazırladığın şeyleri ver. Abi filozof musun? İsterdim filozof olmayı. Keşke o kadar böyle bir e, insanlık adına kültüre dair bilebildiğim şeyler olsaydı Yıldırım yani. Ben de isterdim böyle bir filozof olmayı ama o kadar bilgili sayılabilecek bir insan değilim maalesef ki. Ses herkes duyuyor, sana gelmiyorsa o gün e, bilemiyorum. Ya benim sesle ilgili yapacağım bir şey yok. Bir çık gir yap istiyorsan. Bir çık gir yap, belki ses düzelir. Alman çoban köpeği isminin ismimin yanında senin resmin var. Ha, sağ ol, teşekkür ederim. Güzel, beni onur ettin yani. Böyle bir şey niye var bilmiyorum ama güzel yani. Başka şeylerde kullanmıyorsam benim fotoğrafımı falan ya da resmimi teşekkür ederim.
Kendi yaptığımız rasyonla ilgili bir video. Ya şimdi arkadaşlar şöyle, yani bununla ilgili esasında daha önceden hazırladığım ya da nasıl hazırlayacağınıza dair videolarım var. Kanalın içerisinde mevcut. Ya biz her gün aynı şeyi kullanmıyoruz ama şöyle söyleyeyim. Ee, genel olarak bulgur, büyük Mardin bulguru, bulgur, kırmızı yeşil mercimek, ondan sonra keten tohumu, e, birazcık, ya bunu bir kazanda yapıyoruz. Biz şöyle yirmi yirmi iki kiloluk büyük bir kazanımız var. Bu kazanın içerisine pirinç, birazcık makarna, e, ilik, yani kemiklerin, özellikle büyükbaş hayvanların kaval kemiklerinin içerisindeki ilikleri daha önceden kaynatıp kırıp bunları çıkartıyoruz. Bu ilikleri alıyoruz. Bu ilikten bir kepçe e, ve tavuk, tavuk sırtı. Tavuk sırtında önce bunun içinde suyun içerisinde e, bunun suyunu alıyoruz. Sonra tavukları da bunun üzerine yaptıktan sonra ilave ediyoruz tekrar. Ve mama. Yani böyle bir takviye yapıyoruz. Bunun içine sebzelerden de koyuyoruz. Yani bal kabağı, havuç. E, bal kabağı pahalıya da geliyor. Yani bal kabağını da ucuza bulmak biraz zor olduğu için bal kabağını da kendimiz dikiyoruz burada. Onu da suluyoruz. Bal kabağını da kendimiz üretmeye çalışıyoruz. Öyle bir şey yapıyoruz yani. Bilim konuşsak. Valla varsa konuşacak bir şey, bir konu açabilirsen konuşabildiğimiz kadar konuşuruz. Bilmiyorum yani bilimde neyi kastettiğini ama. Yani bilim konuş, bilim kanalı değilim ki ben ya. Ben bilim hakkında ne söyleyeyim? Düşüncemi soruyorsan söylerim ama şu konu hakkında bilim olarak yani şey diyebilirim yani. Ana akım bir bilim var şu an ortada. Ee, bazı şeyleri de bilim olarak kabul etmiyor. Ee, hani böyle arkeoloji konusunda, şu konusunda, bu konusunda falan bazı şeyleri es geçiyorlar. Ee, anladığım kadarıyla insanlık tarihi bizim anladığımızdan daha eskiye gidiyor. Fakat bunu ana akım bilim pek kabul etmiyor. Ee, işte çıkıyor Göbekli Tepe çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor falan. Ee, bunu normal tarihin akışında bir şeye uydurmaya çalışıyorlar benim anladığım kadarıyla. Ee, bilim maalesef ki teknolojiyi üretenlerin finanse ettiği bir sistemde ilerliyor. Bu nedenle e, bugün hatta bir şey gördüm, video izledim. Afrika'da bir mühendis e, aynı Nikola Tesla gibi bir yerden e, enerji almadan, bir pil kullanmadan, bir yakıt kullanmadan elektrik enerjisi üreten e, bir makine geliştirmiş. Amerika'ya götürmüşler adamı da. Ondan sonra hem projelerini çalmışlar, hem adamı korkutmuşlar, hem de yaptığı cihaza da zarar verip göndermişler. E, çünkü Yani enerjinin işte petrol kaynaklı ya da işte nükleer kaynaklı bir enerji üretiliyor. Bu üretimin de başka bir şekle kaymasını istemiyorlar. Bunun finanse eden insanlar da e, bilimi destekleyen insanlar gibi görünüyor. Bu nedenle bilimi böyle belirli bir e, sınırın ya da statünün içerisinde tutmaya çalışıyorlar. E, her şeye inanmamak lazım diye düşünüyorum Yıldırım. Yani ben bu konuda söylenilen her şeye, anlatılan her şeye inanmamak lazım. E, fakat doğa yasalarını da hiçe saymamak lazım. Yani e, işte kütle çekim kanununun yok, e, işte dünya düz gibi söylemlere de pek itibar etmemek gerektiğini düşünüyorum. Aklın yöntemini kullanmak gerektiğine inanıyorum yani bilimde. Her şeyde buna inanıyorum daha doğrusu. Merak ettiğim buysa konuyla ilgili benim fikirlerim böyle. Senin fikirlerin daha farklı olabilir. O konuda bir şey diyemem. Ama bilimi de bir şekilde insanlar engellemeye çalışıyor. Zamanında bilimle felsefenin ayrılmadığı, beraber ilerlediği zamanlardaki gibi bir şeyleri ayırmaya çalışıyorlar. Köpekler bizi ailesi olarak görüyor mu? Yani köpeklerin bizi nasıl gördüklerini işin açıkçası kimse tam olarak bilemiyor. Yani köpek bizi ne olarak görüyor? Kimse köpeğin dünyasının içerisine girip köpek davranışlarını birebir taklit edemediği için bunu anca çıkarım olarak, varsayım olarak kabul ediyoruz. Şöyle söylüyoruz, yani köpekler bir sürü hayvanı. Ee, köpeklerin esas köpeklerle birlikte bir sürü oluşturması doğru köpek davranışı için daha makul gibi görünüyor. Ama köpeğin e, herkesin üç beş tane köpek bakma ihtimali olmadığına göre köpekler mecbur insanlarla beraber yaşayacak. Köpek insansız da yaşayabilecek bir varlık değil. O sebeple köpek e, ailesi olarak görüyor mu? Bu aile kavramı biz insanlar için e, yani yeni kavramlar bunlar ya. Hani kaç yıllık kavramlar ki bunlar? Oturup bunu tartışıp düşündüğümüzde bunlar çok eski kavramlar değil. İnsanların aile içerisinde yetiştiği zamanları aile olmadan klan ya da işte ne bileyim başka bir şey gibi e, baktığımızda hani aile kavramının içerisinde işte anne baba çocuklardan teşkil bir şey düşünüyorsak hani babanın var olmadığı zamanlar var. Yani babanın sadece üremede kullanıldığı zamanlar var insanoğlunun e, gelişim sürecinde.
Hani bunu böyle değerlendirdiğimizde hani köpek ailenin içerisinde bizi ailesi gibi görüyor mu? Yani evin içerisindeki kadını anne, adamı baba, çocukları kardeşi gibi görüyor mu dersen hayır, böyle görmüyordur.
Ali Kemal geldi.
Ha?
Ali Kemal geldi.
Ali Kemal kim ulan?
Kenzo.
Durmuş Ali oğlum çocuğun ismi, Ali Kemal değil.
Ha?
Durmuş Ali çocuğun adı, Ali Kemal değil ki. İyi Kemal Tahir demedin ya.
Allah Allah.
Ha. Bence böyle. Ya bir sürünün içerisine aidiyet duygusu var köpeğin. Ama şey değil bu. Yani bizi ailesi olarak görmüyor. Sürüye bir aidiyet duyuyor mu? Evet, duyuyor. Sürünün içerisindeki bireylere sadakat gösteriyor mu? Gösteriyor. Böyle düşünebiliriz. Ankara Savaşı'nı mı konuşalım? <laughs> Ankara Savaşı'yla ne işimiz var ya? Aşağı Karaman'dayım.
Abi hoş geldiniz.
Kara sinekten nasıl koruyoruz? Sinek tuzağı kuruyoruz. Arkadaşlar misafirim geldi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşürüz.